Hoş geldin.
E, güç birliği yapıp omuz omuza Allah'ın izniyle herkesi kendi yuvasında var etme çabasını birlikte vereceğiz.
Evet. Evet, inşallah.
Allah korusun hepinizi. Sevgiyle, saygıyla kalın. Sağ olun. Hep beraber yanınızdayız.
Aşacağız tabii ya.
Her olacağız.
Sizler bizim yanımızda oldunuz, sırtımız yere gelmez.
Olacağız Seyfi abi.
Sırtımız yere gelmez.
Malatya merkezde miydin Seyfi abi?
İnşallah, inşallah.
Cumhuriyet Örnek Köyü'ndeyim. Cumhuriyet
Köyde.
Daha yeni gelmiş.
Örnek Köyü iki tane evim yıkıldı.
Köyün.
Ben bu akşam geldim.
Tamam Seyfi abi.
He, sizler bizim a, a,
Yanınızda olacağız.
Tamam.
sırtımızda oldukta. He.
Yanınızda olacağız. Hiç endişen olmasın.
Büyük geçmiş olsun.
He.
Hoş geldin anacığım.
Sağ ol canım.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz başkanım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun anacığım. Maraş'tan kurban oldum. İçinden miydin? Maraş'ın neresinde? Merkezden. Kaça gidiyorsun? Tamam. Yine devam edeceğiz okula, tamam mı? Az kaldı. Beraber geçmiş olsun.
Ekrem amca.
Sonra hep beraber düzelecek her şey, tamam mı?
Ekrem amca.
Efendim kuzum.
Biz ev istiyoruz.
Ev istiyoruz, doğru.
<laughs> İnşallah.
Hep beraber sizi tekrar evlerinize e, kavuşturacağız. Hep beraber çalışacağız. Adın ne kızım?
Hadi bak.
Hazal. Çok güzel.
iki, üç, dört yataklı bölümlerimiz var. Ekstradan ailelere göre ekstra yatak atabiliyoruz.
Çok iyi. Çok iyi.
İlk günlerde yaklaşık dokuz yüz kapasiteyle çalışmaya başladık. Biz depremin üçüncü günü itibariyle buraya misafir kabul etmeye başladık. Daha sonraki günlerde
Evet, hoş geldin.
Malatya'dan gelmiş, sizi görmek istedi.
Hoş geldin.
Başkanım hoş geldi. Hoş bulduk.
Hoş gel. Hoş geldin babam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol bak. Ekrem Başkan da burada.
Yaşa.
Evet amcacığım,
Sağ olasın.
Ben de buradayım.
İyiyim.
geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Nereden
Sağ ol.
Bize çok güzel baktınız.
geldiniz? Malatya'dan.
Allah
Ne güzel, ne
Neresinden?
razı olsun.
güzel.
Yalnız bir ricam var.
Heh.
Benim dört yüz metre Malatya'nın Yeşil'de şu şeyin bahçem var.
Yeşilyurt'tan.
Oraya bana bir çadır verin. Başka hiçbir şey.
Tamam.
Şimdi abi başkanımız burada sizin gibi geri dönmeyi arzu edenlere rehberlik yapacak. Bizim her şehirde irtibatta olduğumuz milletvekillerimiz var, belediye başkanlarımız var.
Ha.
Bu ihtiyaçlarınızı orada göreceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Sağ olasın.
Tamam.
Allah senden razı
Tamam mı amcacığım?
Burada
olsun.
Siz
rahatınız yerinde mi?
İyi, çok
endişen olmasın.
İyi, iyi.
iyi.
Hadi.
Hadi.
Tamam.
Lokantadan iyi baktınız. Allah sizden
Maşallah.
Tamam.
razı olsun.
Hadi bakalım. Büyük geçmiş olsun.
Maşallah.
Çok severiz.
Olsun. Sağ ol.
Çalışanlarınız çok iyi.
Evet, evet.
Allah razı olsun.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Evet.
Çok iyi bizimle ilgileniyorlar.
Evet, evet.
Ne güzel, ne güzel, ne
Tamam.
Çok memnunuz.
Tamam.
güzel, ne güzel.
Hadi bakalım.
Başkanımızın emeğine sağlık.
Sağ
Sağ olsun.
Evet, sağ ol.
olsun, çok iyidir.
Hiç üzülme. Acınızı paylaşıyoruz.
İnşallah.
Biz Hatay'dan birini gördüğümüzde bile
İnşallah döneriz memleketimize.
Tamam.
seviniyoruz artık.
Tamam.
Başkanımız envanterinizi tutacak. Ne istiyorsunuz?
Evlerimiz yerle bir oldu
O
Şimdi bir düzene girsin
Hatay'da.
çadır.
orası.
Ondan sonra hadi git.
Buradan yine nakillerinizi yaparız.
Aynen öyle.
Tamam, orada bir altyapı yapsın.
Orada size çadırınızı da vereceğiz. Altyapıyı da yapacağız.
Tamam.
Başkanımız sizi hazırlayacak.
Konteyner kentler sorun yok.
Biz oradayız.
Tek bir şey, sadece bunu söyleyebilirim.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Bizi yalnız bırakmadığınız için.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Nerede?
Beş gün Hatay'a
Gel.
Tamam. Gel.
Sorumluluğumuz.
Çocuklar merhabalar. İyi misiniz? Rahatınız yerinde mi? Harika, bravo, bravo.
Görüyor musun?
Alkış öğretmenlerimize.
Harika.
Hadi bakalım.
Çocuklar öpüyoruz hepinizi.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım. Allah razı olsun. Sağ ol.
İnşallah sizi en güzel yerlerde de
Hep
Sağ olun,
görürüz.
birlikte.
sağ olun.
Hep birlikte.
Görevimiz,
Duacınız emin olun duacınız.
Başkanım her şey için teşekkür ediyoruz.
görevimiz inşallah en kısa sürede yerleşik bir düzene de
Sadece taleplerimiz karşılansın, başka bir şey istemiyorum. Hatay'ımıza güzel bir inşaat.
Her anınızı, her anınızı takip edeceğiz.
gireceksiniz.
Biz oradayız.
Şimdilik burada sizleri
Biz oradayız.
Konteynerler, efendime söyleyeyim, çadır kent bir şekilde dizayn olursa bizim için en
konuk edelim. Arkadaşlarımız burada, herhangi bir sorunuz, sıkıntınız oldu mu?
Olacak.
azından biraz respire olur yani.
Zaten yardım Tabii ki.
Bir soluk alabiliriz başkanım.
Tabii bizim görevimiz.
Öyle.
Çocuklu ve yaşlı aileleri mümkünse bizim yurtlardan yer boşaldıkça hepsi dolu, boşalıyor ama.
Oraya.
beş altı kişilik odalar var.
beş altı.
Şimdi boşaldıkça burada bizde kayıtları var. Hasta, yaşlı, bakıma muhtaç ve çocuklarımızı hemen oraya transfer ediyoruz. Merhabalar, kolay
Ne
Ee, burada
gelsin.
güzel.
beden beden ayrılmış durumda. Aşağıya gelen misafirlerimiz taleplerini biz kayıt esnasında bedenleriyle birlikte alıyoruz.
Çok güzel.
Buradan gelip poşetlenip ilgili malzemeler sonra götürüp onlara teslim ediliyor. Bu organizasyonda gönüllülerden çok büyük destek gördük.
Emeğinize sağlık.
Özellikle üniversite öğrencisi, lise öğrencisi arkadaşlarımız.
Öyle.
Bizim buradaki yükümüzün büyük kısmını onlar da sırtlandılar. Kendi personelimize çok ciddi destek oldular.
Çok yürekliler onlar.
Evet.
Burada
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
sirkülasyon sırasında içerideki malzemelerin hepsi çıkarılıp çamaşırhanemize gönderiliyor. İçerisi dezenfekte ediliyor. Yeni aile için orası temizlenip.
Buraya çamaşırhane kurduk mu biz?
Burada çamaşırhanemiz var.
Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda çalışmaları zaten başlattık. Orada bütün belediyelerimizin, hem büyükşehir belediyelerimizin hem ilçe belediyelerimizin büyük gayretleriyle, kurumlarla, devletin diğer kurumlarıyla, sivil toplumla işbirliği halinde yaptığı çalışmalar devam ediyor. Ancak Mersin'le ilgili de özel olarak bazı değerlendirmeler yaptık. Bilindiği gibi Mersin depremden dolayı çok yoğun göç alan şehirlerin başında geliyor. Mersin'in en yoğun göç alan illerin başında gelmesinin nedenlerinden bir tanesi deprem bölgesindeki illerde yaşayan insanların akrabaların burada olması, burada yaşıyor olması. Böyle bir illiyet bağının olması. Diğer bir konu, bölgenin yanı başında depremden etkilenmeyen, iklimsel olarak, yaşam koşulları olarak, kültür olarak, sosyolojik olarak bu insanlara uygun bir kent olduğu için, güvenli bir kent olduğu için burayı tercih ediyorlar. Toplamda Mersin'in şu anda iki nokta yedi milyon nüfusa eriştiğini düşünüyoruz. Bunun yaratacağı sorunları da Görüp bir an önce başta merkezi hükümetin ve bizim belediyelerimizin, diğer kurumların tedbir alması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun içerisinde içme suyu ki şu anda kuraklıkta hüküm sürüyor. Önemli bir süreçten geçiyoruz, sıkıntı yaşayabiliriz. Kanalizasyon, arıtma ve konut. Mersin'de düşük gelirli vatandaşlarımızın sahip olacağı ölçekte konut sayısı yeterli değildir. Başta TOKİ olmak üzere bu konuda herkes ivedilikle vakit kaybetmeden biz de dahil çalışmaları başlatmak zorundayız. Bu insanlar ila nihai burada kalmayacak, konutlara geçecek ve birçoğunun deprem travmasından dolayı kısa sürede kendi memleketlerine dönemeyeceğini düşünüyoruz. Projeksiyonumuz bu yönde. Altyapıdan sağlık alanına, eğitim alanına, bizi ilgilendiren, ilgilendirmeyen, merkezi hükümeti ilgilendiren, ilgilendirmeyen bütün alanlarda yeni revizyon planlarıyla yatırımların bir an önce başlamasının çok ivedi bir karar alınmasının gerekliliğini buradan ifade etmek istiyorum.
Değerli başkanımıza <clears throat> teşekkür ediyorum. Burada çok özenli bir çalışmanın içerisindeyiz. Ve deprem bölgesinden gerçekten evini, barkını, yakınlarını kaybetmiş vatandaşlarımız, dostlarımız burada Büyükşehir Belediye'mizin, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin tüm sıcaklığıyla onları konuk ettiği fuar alanındaki merkezdeyiz. Emeği geçen başta başkanımız olmak üzere bütün yürekli çalışanlarına ve gönüllü Mersinlilere ben de buradan teşekkür etmek istiyorum. Şu anda ülkemizin birçok yöresini, şehrini etkileyen, özellikle depremzede vatandaşlarımızın göçleriyle gittikleri şehirlerdeki ihtiyaçları da mühimdir. Ve takip ettiğimiz kadarıyla bu konuda belki de birinci sırada Mersin şehri gelmektedir. Yapılan yoğun göçün en fazla insan naklinin gerçekleştiği merkezlerin başında Mersin geliyor. Bunu tabii Vahap Seçer Başkanımız defalarca dile getirdi. Ee, bizler kent yöneticileri olarak gelen nüfusları, ekstra nüfusları en kolay ölçebileceğimiz e, zemin su tüketimidir. Başkanımızın elde ettiği veriler üzerinden Mersin'de neredeyse son dönemde dört yüz bine yakın depremzede vatandaşımızın gelmiş olabileceği öngörülmekte. Tabii burada sayılara takılmaksızın benim de bir yerel yönetici olarak Ki İstanbul'da göçten yoğun etkilenen kentlerden birisi, bu bağlamda Mersin başta olmak üzere bütün şehirlerimizin, yoğun göç alan şehirlerimizin merkezi yönetim tarafından desteklenmesi şarttır. Artan nüfusa göre ilave bir bütçeyle katkı sunulması ve bu bütçenin de, hepimiz Sayıştay'a tabiiz, bu bütçenin de özellikle bu şehirlerde <coughs> misafir edilen insanlarımıza, vatandaşlarımıza harcanması kaydıyla onların desteklenmesi şarttır. Hizmetlerin aksatılmaması adına geçmişten bugüne ertelenen, ötelenen hangi iş ve proje var ise başta yine Mersin olmak üzere bu şehirlerimize özenli bir katkı, özenli bir takip yapılarak bunların onayının verilerek hizmetlerin aksamaması, projelerin yürütülmesi noktasında da özel bir gayreti biz bütün hükümet yetkililerinden, merkezi idarenin bütün sorumlularından beklemekteyiz.
Merhaba.
Merhaba, başarılar.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin hepinize. Nasıl gidiyor? Merhaba.
Çocuklar merhabalar. Merhabalar.
Başarılar hepinize.
Çocuklarımız. Hadi bakalım.
Harika.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Burada kardeşlerim düştü, oğlu düştü.
Başın sağ olsun.
Görmedik, yandılar, kül oldular.
Baş, başın sağ olsun. Nerede?
Malatya'da.
Malatya'da.
Evet.
Başınız sağ olsun. Başın, başı, baş.
Siz de sağ olun başkanım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne haber? İyi misin? Babadan oğula mı geçiyor böyle? <laughs>